Tane tane ağzına geliyor mu yoksa? İrmik geliyor mu ağzına?
Yok ya.
Ecim ya.
Güzel yani.
İşte bu be.
Bu adam bu işin piri kardeşim. Bunlar hiçbir şey bilmiyor, bilmiyor. Cidden haberleri yok bunların hocam. Bunu bloğa koyacağım bu arada. Koy, beni de koy. Çek kardeşim, çek. <laughs> Bugün ortacı biziz. Ne düşünüyorsun? Bu ortanın hepsini biz toparlayacağız.
Benim dersim var.
Ya hadi lan.
Benim 1.30'da dersim var.
Tamam, öğlen grubu 12.45'te başlıyor zaten.
Allah kahretmesin.
Balık sosunu bize anlatır mısın?
Kafama göre.
Reçete yok.
Reçete yok.
Reçete yok.
Böyle yaptım.
Tam malzemeler ne?
Kanka pırasa var. Sarımsak da var.
Evet, pırasa, sarımsak.
Pırasa, sarımsak, maydanoz da var.
Mükemmel. Mükemmel bir irmik yaptık. Enric, what do you think about Turkish irmik helvası?
Very delicious, very good, very tasty. I've never tried.
Saçı aynen bu arada. Saçını şunu bak. Bak. Masa lambası gibi duruyorsun. <laughs> Masa lambası gibi duruyorsun.
Çok kötü.
Ben sana düzelt demedim mi dersin başında?
Yok.
Dedim.
Düzelttin. Düzeltemedim ya.
Şimdi kadın eli değdikten sonra Enric.
Yanımda Batuhan.
Takılıyoruz. Abi göz makyajımı bugün beğendim çok.
Ver bakalım. Çocuk adam.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Bence irmikli fıstık oldu bu.
Mükemmel. Ben beğendim hocam.
Sizinki çok yağlı olmuş. Evet. Herkese bakın.
Herkese bak.
Üstünden bir kapağı şöyle. Ama o blok ne farmadan şöyle etrafını temizleyebiliriz. Tamam.
Hmm.
Arkeoloji. Evet, arkeolojik kazılar yapıyoruz.
Aha, aha çıkıyor. Evet.
Elinle ya.
Elimle dayı, elimle. Kimdir o?
Ellerinde sadece var.
You can do this, you can do this, you can do this, you can do this, you can do that, you can do this, you can do that.
Hemen götür. Ay çabuk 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 çabuk.
İşte bu.
Altı açıldı.
Biz bir sos yapmışız hocam. Kapari'den.
Tamam, hadi bakalım. Getirin.
Ah, ayağımı vurdum. Ay gibi parlıyorum ve mükemmel bir yağmur. Mükemmel bir yağmur. İşe gideceğiz arkadaşlar. Çok mutluyum.
O bizde girmedi de.
Vardiyaya gireli bir 3,5 saat falan oldu. Ama işte yoğunluktan yapacak bir şey yok be hocam. Üşenmezsin değil mi Erman? 20 saat bana katlanmak ister misin? Pardon, yarım saat. Kanka!
Maç izliyor
Bak şimdi. Ve şeker içen gaydir kanka. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet.
<laughs> Ya of.
İnsanların numaralarını kaydetmem lazım. Çok zor oluyor.
Evet. Yaşanılanları söylüyorum. Yukarıdaki dolap patlamış. Bütün tatlıları aşağı indirdik. Çilekli moist geliyor, ben veriyorum.
Şu an Yiğit'in onayla bir daha beni. Onayla bir daha.
Niye meşgul attı ya? Onaylıyorum. Alo.
Çok kötüydü.
Alo.
Makarna yapıyorum.
Bu şekerler nerede ya?
Kruvasanlar çıktı.
Bu şekerler.
Biraz gergo sanırım. Saat şu an 7. Gamze çıkacak tekim. Neyse Allah'tan çok fazla eksiğim yok.
Abi.
Tek dileğim yoğunluğun olmaması.
Abi ofise doğru gidiyorum da.
Lütfen.
Burada hep
Sabah 10'dan beri ayaktayım biliyor musun?
sağlık olsun. Ama şu ne lan?
Kanka bir şey sorabilir miyim?
Şurada ne?
Kanka bir şey sorabilir miyim? Bütün kızlar merak ettiğimiz için soruyorum. Mesela bir erkeğe bir derdimizi anlatıyoruz ya. Neden fix hepinizin cevabı aynı? Takma. Boş ver. Olur öyle.
Çünkü dert görmemişsiniz.
Ben s**lendir be.
Kızın derdi çok saçma.
Kanka nasıl, ne alakası var ya? Mesela ne gibi?
Mesela kızlar şey çok takıyor. Yok arkadaşım kazık attı. Ya sikmişim arkadaşını diyeceğim.
Ya öf. Hayır mesela ben diyorum ki çok yorgunum mesela, anladın mı? Şunu yaptım, bundan bahsediyorum.
Ben ona siktir git demiyorum kimseye.
Mesela ha örnek veriyorum.
Ha siktir et demiyorum pardon.
Örnek veriyorum ya, anladın mı?
Ha.
Mesela bir şey anlatıyorum. Ya boş ver ya. Ya abi boş ver boş ver nereye kadar? Bir tane ses var öyle biliyor musun? Boş boş veriyorum. Nereye kadar boş vereceğim?
Karabiber tuz.
Yiğit okuma yazma öğreniyor. <laughs>
La beyaz şekermiş bu ya. Kafamı
Hayır vlog çekiyordum diyecek.
Bana söyleyebilirsin. Dertlerini benimle paylaşabilirsin. Bak bana güven. Bak kimseye söylemem. Bana güven. Neyin var?
Yoruldum kanka.
Bu kadar çalışma.
<clears throat> Mesela
Kendini bu kadar yormamalısın.
değil mi? Ayşe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelin vlogda siz de çıkın ya.
Ha, ne yapıyor ben öyle <laughs> Dedikodu mu yapıyorsunuz siz?
Dedikodu yap. Asla, asla.
Ben de mi çıkayım ama suratımın ortasına ay çıkıyor ama böyle olmaz ki. Ne vlog çekiyorsunuz?
Bu günlük vlog.
Ne oldu?
Şey efekt.
Ha.
Efekti. Şey sabah vlogu bu şey sabah ders dedim mesela onu çektim. Sonra işte akşam yine vardiyayı çekiyorum ben, anlatabiliyor muyum?
Ha, evet. Yeni.
Yiğit hakkında falan konuşuyorduk zaten, Yiğit'i çekiyorum.
Yiğit kim?
Şey garson çocuk bir tane var.
Kısa boylu dombili birazcık.
Ha.
Ama insanı böyle tanımlanmaz yani.
Tatlı bir insan yani, iyi bir insan. Dünyanın en güzel şefidir kendisi bu arada.
Çok tatlı.
Ay teşekkür ederim. Çok naifsiniz.
Yüzüne nur inmiş ya.
Ben ne konuşacağım şu an bilemedim.
Maşallah, Allah nazardan korusun inşallah.
İş yaparken çek bizi.
Evet evet. Bir dahakine öyle yapacağım.
Ne diyeceğimi bilemedim şu an.
Görüşürüz.
<laughs>
Şu an bir utandı.
Bir usandı ya, bir usandı.
Ne yapıyorsun mesela şu an?
Kim aldı?
Hayır bilmiyorum.
Konuşma.
Alındı mı?
Gitmem. Burada kalırım.
Çalacaklar mı?
Kalk kanka.
Kalk kanka.
Allah rızası için ablam tutsun.
Az daha bu yumurcakları artık dolabına çıkarmıyordum. Bu ne be? Ah! Tartıyı kırdım galiba. Ah Fatih. Ayşe Fatih diyorum Yiğit. Yakında can sıkıntısından ASMR çekeceğim. Ya gece vardiyasında tek başına olmak çok sıkıcı. Arada yukarı falan çıkıyorum işte. Fatih'e, Yiğit'e falan bulaşıyorum. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Vizelerim başlıyor. Mükemmel bir vlog sizi bekleyecek büyük ihtimalle. Çok yorulacağım, çok uykusuz kalacağım ama yapacak hiçbir şeyim yok başka. Çünkü work, work, work. Work, work, work. Şimdi şu an saat 9:38. 10.30 gibi temizliğe başlayacağım. Geçen ne oldu biliyor musunuz? Tam böyle 11. Her yeri artık kapatıyorum yavaş yavaş. Yukarı çıktım. Anıl böyle yaptı. Mutfağı kapattın mı dedi. Yani evet dedim. Dedi ki mutfak 11 çeyrekte kapanıyor. Diyorum ki onu ben de biliyorum. Ama hani her yeri genel olarak toparladım hani yani. Böyle yaptı. Sipariş gireceğim dedi. Dedim ki ne gireceksin? Hindi füme omlet gece 11'de. Ve hiç unutmuyorum. Şu an unutmuş olabilirim. Bir saniye. Heh. Köfte bowl. Ton balıklı bowl muydu? Ya bowl ve hindi füme omlet. Gece 11. Mükemmel yaptım yine. Ama ortalık biraz dağıldı. Anıl'a çıktım dedim ki Anıl dedim hani sipariş almayacaksan kapatıyorum hani bak. Dedik şu anlık bir şey yok ya. Yeter hocam. Yeter. Can sıkıntısından sadece takipçilerimle konuşuyorum artık. Bir de hazır aklıma gelmişken bol bol su tüketin. Bu kadar. Bir de antibiyotiğe başladım ben. Bağırsak ve mide sağlığı önemli arkadaşlar. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Bunu da Lotus Cup yerken söylüyorum ama olsun. Olsun. Olsun yani. Öyle. Dikkat edin kendinize. Çok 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 dikkat edin. Yediğiniz içtiğiniz şeyleri, içtiğiniz ile yediğiniz şeyleri bol bol yıkayın. Yıkayın. Benim Türkçem yok. Bol bol yıkayın. Ve et tarzı şeyleri, kızartmaları vesaire iyice piştiğinden emin olun. Gastronomi ve mutfak sanatları öğrencisi ve aynı zamanda 18 yaşından beri mutfakta olan bir insan olarak size bunları söylüyorum. Dikkat edin kendinize. Tamam? Öpülüyorsunuz.
Hava biraz soğumuş sanki. Küçük köpek. <laughs> Yatsana küçük köpek.
Yat, yere yat.
Yatsana küçük köpek. Ne kokluyorsun aşkım?
Yemek kokuyorsundur. Orada sizin kıyafetleriniz var mı? Değiştiriyor musun üstünü?
Ağzını yerim. Ağzını yerim.